7 Ekim'den beri yaşanan bir durum var. Buna ne diyeceğiz, ne tanım koyacağız? İlk olarak acaba bir ateşkes olur mu olmaz mı diye konuşulmuştu. Ama artık 2 gündür bahsettiğimiz gibi tırnak içinde insani yardım gönderiliyor. Karadan değil havadan, onlar da öldürüyor. Dolayısıyla adına artık net bir şekilde soykırım diyebiliriz bunun. Sadece biz değil, daha önce bu tip sıkıntıları yaşamış ülkeler buna biraz daha fazla altını çizmeye başladılar. Örneğin İrlanda. Şimdi çok dikkat çeken bir uyarısı var. İsrail'e açılan bir dava var Güney Afrika tarafından, soykırım davasına uluslararası mahkemede yargılanıyor bildiğiniz gibi. Hatta bununla ilgili Amerika ile de biraz arası açılmıştı İsrail'in. Şimdi İrlanda diyor ki biz bu açlığı zamanında yaşadık. Dolayısıyla sadece insanların üzerine bomba kusulması değil, aynı zamanda oraya sivillere yiyecek gönderilmemesi, gıda yardımı yapılmaması, karanın kapatılması ve göstermelik bir şekilde havadan yardım atıp insanları bir de öyle öldürmeniz de soykırım. Yani aç bırakmak da soykırım.
İrlanda Uluslararası Adalet Divanı'nda İsrail aleyhine açılan soykırım davasına müdahil olacağını açıkladı. Dışişleri Bakanı Michael Martin, soykırım tanımını genişletmek istediklerini söyledi. Martin, Güney Afrika'nın açtığı davada İsrail'in açlığa yol açan politikalarını gündeme getireceklerini belirtti. İrlandalı bakan, "Biz açlığı tecrübe ettik. Bilinçaltımızda ne anlama geldiğini biliyoruz" dedi. İrlanda 1845'te başlayan büyük bir kıtlık yaşamış, 7 yıl süren açlıkta nüfusunun 1/5'ini kaybetmişti. O dönemde İrlanda'ya Osmanlı İmparatorluğu yardım elini uzatmıştı. İngiltere'nin o dönemde yeterince destek sağlamaması İrlanda'nın bağımsızlık mücadelesinin de başlangıcı oldu. İrlanda bugün Avrupa'da Filistin'e destek veren ülkelerin başında geliyor. Amerika Birleşik Devletleri İsrail cephesinde de önemli gelişmeler var. İsrail, Refah askeri harekat planını görüşmek üzere Washington'a heyet gönderecekti. Amerika Birleşik Devletleri yönetimi, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden ateşkes kararı çıkmasına engel olmayınca Başbakan Benjamin Netanyahu ziyareti iptal etmişti. O ziyaret yeniden gündemde. Beyaz Saray Sözcüsü Netanyahu'nun heyetin ziyareti için yeni planlama yapılmasını kabul ettiğini duyurdu. Uygun bir tarih üzerinde çalışıyoruz dedi. Washington'daki bir İsrailli yetkili heyetin en erken gelecek hafta başında gönderileceğini söyledi. İsrail heyetine Stratejik İşler Bakanı Ron Dermer ve Ulusal Güvenlik Danışmanı Jackie Hanegbi başkanlık edecek. Heyette Netanyahu'ya yakın iki isim de yer alacak. Heyetin temaslarında Amerika Birleşik Devletleri İsrail'i Refah'a topyekün askeri harekattan vazgeçirmeye çalışacak.
Washington'ın alternatifler önereceği belirtiliyor. Refah'a sığınan Gazze'liler ise endişeli bekleyiş içinde. İsrail, kente hava saldırılarını arttırdı. Bir gecede 4 eve saldırı yapıldı. Kentte yaşayanlar uzun süredir konuşulan kara harekatının yaklaşmakta olduğunu söylüyor.